Gel.
Suzan Hanım. Yine çok sinirli görünüyorsunuz. Bir sorun mu var?
Bir değil, dört tane. Adları da Cemre, Eren, Gülçin ve Yasemin.
Hocam kusura bakmayın da siz bu kızlardan ne istiyorsunuz?
Ben bir şey istemiyorum. Oturun. Oturun. Ama onlar sürekli kaşınıyorlar. Sevgililer gününde neler yapmışlar haberiniz var mı?
Peki siz ne yaptınız sevgililer gününde?
Ben mi?
Hı hı.
Size ne? Siz ne yaptınız?
Ben mi? Ben bütün gece Sofya'yı düşündüm.
Sofya mı?
Evet. Hayatımın aşkı. Sofya. Ama maalesef Sofya İtalya'yı benden daha çok seviyormuş.
Ay yazık.
Şimdi sıra sizde.
Ben Mamu'ylaydım.
Mamu? Köpeğinizle mi?
Ah, sadece bir köpek değil. O benim hayat arkadaşım. Üstelik de insanlardan daha güvenilir ve sadık.
Peki Anuşka? O sizinle değil miydi?
Anuşka Moskova'ya gitti. Yarı yıl tatilini orada geçirecekmiş.
Artık siz de evde oturmayı bırakıp biraz kendinize vakit ayırsanız iyi edersiniz. Hadi bana müsaade.
Doğru söylüyor. Ama sanki onun yanında birini gördük gevşek.
Bizim Korkut'un kafası kara gömüldü. Biz de onu kurtardık ama yani. <laughs>
Merhaba.
Merhaba hocam.
Merhaba Alev.
Biz başkanlık yarışının sonucunu merak etmiştik de.
Aa, evet hocam.
Ha. Madem ki bütün adaylar burada, o zaman sonucu açıklayabilirim. Evet, başkanlık yarışını Eren kazandı.
Ben söylemiştim size.
Tebrik ederim Eren.
Tebrikler.
Artık yardımlaşma ve dayanışma kulübü sana emanet.
Elimden geleni yapacağım hocam. Bana güvenebilirsiniz.
Sana zaten güveniyorum.
Hocam bir yanlışlık olmasın. Bütün sandıklar açıldı mı? Bölgelere göre oy dağılımı falan tam yapıldı mı?
Kızım saçmalama. Zaten topu topu iki sandık var.
Zaten yanlışlık orada hocam. Benim oylarım kesin diğer sandıkta kaldı. Gülme. Bir de başkan olacak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.